Parası yok, bir şey yok.
Arkadaşlar cumartesiden günaydın. Şöyle bir kahvaltı hemen hazırladık.
Susler'de çok vardı bir ara.
Parayı bunlar kırıyor var ya.
Vallahi böyle pratik.
Suslara var mı?
Var var.
Okumuş da tutuyorlar.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Ya bir ara biz ne için baktık öyle ya?
Bizler sorarsanız çok şükür iyiyiz.
Bir şey için baktık.
Bugün eşim evde, şöyle çocuklar evde, şöyle vallahi bir kahvaltı hazırladık. Sucuklu yumurta falan.
Kimin için baktık ya?
Öyle. Hadi bize afiyet olsun, çocuklar bırakmıyor.
Efendim aferin. Ya biz içimiz yine baktık. Susler.
Şöyle kahvaltımızı yapalım.
Ver baba yapsın. Ver baba. Ver baba yapsın. Tamam işte o iyi geliyorlar. E tabii.
Arkadaşlar şimdi biraz şuralar valla ocağın üzeri bayağı göstereyim size.
O aradaki şeyler var ya, sinirlerin kireçlenme oluyormuş öyle yaptıkça. Böyle yapıyorsa
Bayağı bir yumurta falan yaptım. Bir de dün yemek taşmıştı şuralara. Hep iz var.
kireçlenme oluyor.
Hep ocağın şuralarında iz var. Şöyle.
O lenfalar var ya, onlardan
O yüzden tencerenin izi fazla gitmiyor ama işte rahat etmiyorum. Dedim temizleyeyim. Kahvaltıyı yaptık. Vallahi böyle bir şöyle süreceğim iyice bir. Ya diyorlar bu tarafla yapmayın e, şey bulaşık bezini. Ya bunlar çok da sert değil arkadaşlar. Sert olmadığı için yani aslında sünger gibi. Öyle sert değil. Yani çizmiyor. Hep benim ocağım e, galiba on altı yıllık. on altı yıllık ya on beş yıllık yani on altı değilse de on beş yıllık. Çünkü geldikten iki yıl sonra aldım. Yani Türkiye'den geldikten sonra iki yıl eşimin eskisini kullandım. Ondan sonra başka eve taşındık. Çatı katındaydı eşim. Başka eve taşındık. Orada bunu aldım. Mutfakla beraber. Yani on beş yıllık rahat. O evden de buraya taşındık. Geri buraya, yani zaten bu mutfak buraya göre değil de diğer evime göreydi. O yüzden burada düzensiz duruyor. Çünkü öbür eve göre almıştık. O evde sadece düzdü böyle. Ancak böyle yapabildi şey adamlar, getirdiğimiz adamlar. Ee, yani fırınım daha iyi ama baya böyle eskidi yani. İçi falan lambaları patladı hep. Ama hala iş görüyor mu? Görüyor. Kullanıyorum. Yani e, ne çatlaması var üstünün, ne bir şeysi var. Hani bence iyi kullandım. Çoğununki artık çatlamıştır. Yani benden sonra alanlar bile. Yani ben de kullanan biriyim. Çok kullanan biriyim yani. Benim gelen gidenim haddinden fazla oluyor yani. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık, gelsinler. Onun için demiyorum ama yani kullanıyorum. Ocağı çok kullanan biriyim. Ve her sene yani ya babam gül ya kaynanam gül hep gelirler. Gelen gidenim çok olur yani. Ne oldu?
Tamam. İnşallah bu sene Allah'ım nasip ederse. Geçen sene annem gül buradaydı. Ah, bu sene kimse gelmedi. Seneye ama inşallah e, kayınvalidem gelir diye düşünüyorum. Kışın yani. O zaman da güzel vloglarımız olur inşallah. Öyle. Yani ocağımı bence ancak bu kadar dayanır. Güzel de kullanıyorum. Gelin gidenim de çok. Ona rağmen de daha bence iyi benim ocağım. Fırınım da ocağım da fırınım her şeyi yapıyor. Sadece ışıkları falan patladı. Onun da lambasını değiştirsem olur ama ben pek umursamıyorum yani. Görüyor muyum? Görüyorum. Şun olmasa da olur diyorum. Ee, ama öyle. Ama çizik var mı? Var. Bayağı çizik var. Ee, camının mesela iç tarafına bir kere süt taşmıştı, girdi. Onu açamadık, açılmadı. Onun kiri var. Böyle içinde açılmıyor, temizleyemiyorum. İki camın arası yani. Bu arada bir sildim. Hı. Böyle burayı da temizledim. Haftada bir böyle tamamen el değiş vuruyorum. Ama her gün yapamıyorum bunu. Yapıyorum her gün böyle sürüyorum falan ama bunları haftada bir çekiyorum, temizliyorum. Öyle. Böyle tertemiz oldu bence. Şöyle size bir göstereyim. Yani kim der ki on beş yıllık ocak bence çok da temiz oldu, mis gibi. Zararlı olan. Öyle. Mikrovelamla size göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Eski model. Ama işimi görüyor mu? Görüyor. İçi de böyle tertemiz. Hı?
Bak para.
Bu da Havin. Palan. Ne kadar param var?
Para.
Aa! <laughs> Türk parası. E bakayım. Bunun paranı göster bakayım. bir T L mi? Bakayım bir T L mi?
<laughs>
bir T L. <laughs> Ama bu şeker de Havin'in. Parası da var Havin'in. Ya.
Arkadaşlar nasılsın? İyiyim. Ben annesini öğrendim. Annesine benim bu.
Hmm. Anne senin, evet.
Anasına babanı benim. Anasına anasına
<laughs> Siler öptüğümüz yeriyle. Ee?
anas, anasına
Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra.
anasına bunu geri gideceğiz.
Cimcime. Benim küçük cimcime.
Dene.
Benim küçücük cimcimem.
Dene gideceğiz.
Düğüne mi?
Evet.
Düğün yok kız.
Dene.
Nay.
Anne.
Kahvaltımızı yaptık. Anne buraları toplasın.
Nereye git? Nereye gideceğiz?
Çarşıya gideceğiz.
Evet, ben gidiyorum.
Kahve içeceğiz.
Ne?
Ben kahve içeceğim. Baba anne kahve al ısmarlayacak. Size de istediğiniz bir şeyleri ısmarlar yersiniz, tamam?
Ee,
Abi, abi yine arkadaşın yanına gidecek. Abi sosyal biri. Gidiyor. Yine arkadaşı aradı. Yine çağırdı. Yine gidecek. Değil mi?
ben ayıcıyacağım.
Kuzum ay soğuk ama. Ama pasta yiyebilirsin.
Ben mi?
Tamam mı?
Nein.
Ay soğuk. Bugün hava soğuk. Tamam.
Bu.
Bugün bugün pasta. Tamam.
Evet.
Ya.
Ben de.
Tamam.
O benim.
Tamam aşkım. Uy, kurban olurum. Temizliğimi de yaptım. Bir kere şimdi bu lavaboyu da ovalayacağım. Böyle.
Üç tane suçlu var.
Evet. Şimdi de Bilal'ın yine arkadaşı çağırdı. <laughs> Yine gidiyorlar oyun oynamaya. Arkadaşı her hafta çağırıyor Bilal'ı. Senin neyin? Best Freundin? Neyin?
Evet, benim e, e, ismim Marco.
Hı?
O, o da benim best arkadaşım. Çünkü Kiraka, evet, çünkü Kindergarten'da ben onunla hep arkadaştım.
Vay, yani iyi, en iyi arkadaşım.
Hiç keine Freund demedik.
Hı. Birbirinize kein Freund demediniz.
Evet, hiç.
Vay be. Öyle. Her cumartesi orada.
Çağırıyor beni.
Saat şimdi on iki kırk. Saat e, altı kırka kadar oradalar. Orada oynuyor. Orada yiyor, içiyorlar, eğleniyorlar. Vallahi Bilal'ın arkadaşı Marco. Hatta diyor ben evet.
En güzel bir tane kaydırak var, onunla kayacağım.
Bilal bayağı eğleniyor. Biz girmiyoruz zaten. Biz orada bırakıyoruz. Orada Bilal arkadaşıyla, annesiyle gidiyorlar. Oynuyorlar. Öyle. Oynasınlar vallahi. Gitsin enerjisini atsın. Hiç.
Hı. Havin de benim yanımda. Hivda da babasıyla işleri vardı. Hivda da babasıyla gitti. O da gitti bir şeyler almaya kendisine babasıyla. Öyle.
Ana senin.
Arkadaşlar kaldığımız bölgede yeni bir restoran açıldı.
Ne?
Dekorasyonu çok güzel.
Anne.
Efendim.
Onu.
Çocuklar dondurma yemek istiyor. Tamam, sen onu iste.
Onu istiyorum.
Gerçekten güzel bir dekorasyon vermişler. Arka tarafta hep insanlar oturuyor diye çekemiyorum.
Ne ne
Bu taraf boş.
Bunlar da, bunlar da.
Güzel bir fırınları var. Çok güzel. Şöyle böyle bir yandan çekeyim. Güzel dekorasyon yapılmışlar gerçekten.
Ne yapıyorsun? Bir de ben onu öyle yapamam.
Lambalara.
Çetin mi?
<laughs> Ben bayıldım buraya gerçekten.
Tam pasta getiriyor değil mi? Pasta. Sen çingeneler gibi olmuşsun.
Güzel bir dekorasyonu var. Böyle. Buranın adı neydi? Pazi. Pazi, Pazi. Pazi zincirleme değil mi?
Baba ice yok
Hı.
Ha, zincirleme değil mi?
oradadır. Ice.
Hmm.
İstemiyorsun.
O da ice yok.
Hani burada ice, burada pizza var, burada pizza var.
Bak.
Pizza.
Gerçekten fırını çok değişik görünüyor.
Odunlu fırın.
Ha, odunlu fırını. Sen. Bakalım.
Baba orada.
Ya zaten kahvaltı yaptık, sadece kahve içeceğiz. O yüzden
Baba.
O dur tamam aynısı.
söyledik, gelecek. Çocuklar dayısını yesin.
Ne? Burası ne var?
Evet. Bir tiramisu.
Anne bak.
He, Havin'inki çok güzel. Çek hele.
Anne bak.
Tamam, onu vereceğim sana.
Bunu.
Tamam, önce bunu ye. Bu ne?
Aa, bu ne?
Abo, ne kadar güzel. Tabaklar bakır mıdır? Nedir? Bakır ha.
Şöyle. Anne.
Ne bak sen?
Bakır mı?
E bak olur mu ha? Bak öyle olur mu?
Ben de yapıyorum.
Hmm, güzel görünüyor. Bakalım tiramisu'muza.
Anne, anne bak. Bunu istiyorum.
Bunu.
İşte, hadi.
Ağzını aç.
Ben bunu.
Tiramisu şahane.
Gerçek.
Hmm.
Ben de istedim. Bunu sevmiyorum.
<laughs> Ne bir ye, güzel güzel.
Çok sevmiyorum.
Bak.
Ama
Böyle seninki o muydu?
bunu sen bunu.
Böyle seninki buydu, Havin'inki oydu.
Aa, bu benimdir.
No no. Sen böyle bir, böyle renkli bir şey seçtin.
Aa, ondan sonra bunu seçtim.
Al.
Hmm, evet tamam.
Hadi.
Çok güzel.
Gel sen bunu al. Hele bunu dene. Bu da çok naneli maneli bir dene hele. Çok güzel, hele bir dene.
Limon tek.
Ha.
Nasıl limon?
Çok güzel bu.
Tamam ye hele abi ye.
Çok güzel.
Ayşe.
Bir de. Sen bunu aldın. Sen bunu niye yemiyorsun?
Mm-mm.
Ama çok güzel.
Her yerde de olacak.
İğrenç.
Çok ana pastasını çok bu çile bunu toz koydu.
Tiramisu'su çok güzel. Hadi bize afiyet olsun. Sen yemiyorsun, yemiyor.
Açılmasını.
Hangisini?
Bak.
Bu çilek değil.
O ne?
Bak bu çilek değil.
Bu?
Al. Götür ablasına atsın.
Ana ana bir.
Hadi al. Ama sıkma. Abla sana atsın. Hadi götür.
O ne?
Hı.
Çıkıştana.
He.
Aa.
Dökmeyin.
Abla.
Arkadaşlar geldik dışarıdan. Hala küpelerim, elbiselerimi değiştirdim de küpelerim. Şey, şöyle hemen eşim şeye gitti. Şöyle bir tane sucuk almış. Bakkalı. Eksikleri vardı dükkan için. Ben dedim biraz patlıcana şey yapalım. Türlü yapalım. Şöyle bir tane kabak almış. Küçük küçük de patlıcan almış biraz. Şöyle patates soğan vardı evde, onları yaptım. Ta-, çıkardım. Tavuk etim vardı buzlukta. Onu çıkardım. İşte çocuklara da bunları almış. Peki peki. <laughs> Çocuklar okulda çok seviyor böyle şeyleri. Bu da muzlusu. Dankek. Ben de bunları çok seviyorum. Bunları çok seviyorum yine. Bu da galiba koymadım ama daha bantlı. Galiba halka tatlı. Eşim halka tatlıyı çok seviyor. Evet. Çok da güzel görünüyor gerçekten. Bunu da yemekten sonra yeriz. Ben şimdi türlüyü yaptım. Bilmiyorum, belki ya Silex'te yaparım. Fırında, fırını şu anda açmaya, temizlemeye eriniyorum. Galiba Silex'te yapacağım. Çünkü fırın içine de böyle tepsi mepsilerimi koyuyorum elimin altındaki. Onların hepsini çıkarıp geri koymak biraz üşendiriyor beni açıkçası. O yüzden herhalde Silex'te yaparım. Hadi sonra yapayım. Sonra görüşelim. Böyle değil ama biraz daha biraz daha ince. Hayır, sonra da şöyle. Hı.
Şöyle. Evet. Ha öyle. Şöyle. Ortada. Ha şöyle.
Dur.
Ha böyle. Tek böyle. Arkadaşlar türlü yapıyoruz. Kafam görünüyor sadece. Hivdam da yardım etmek istedi. Veriyorum işleri eline. Yapsın. Fırını da açtım. Ve ısınsın. Patatesler yeter. Bu kadar kaldı. Patates de almam lazım. Soğan da bitti.
Ama bunun içine koyayım mı?
Evet, aha, aynen. Bir kenarına koy. Patlıcanlar ne kadar güzel. Minik minik böyle taze taze. Güzel. Ama herhalde hepsini yok koymayız. Çünkü bir tane de kabak yıkayayım. Gittiğimiz yerde gerçekten yeni açılan Pazi mi?
Evet.
Pazi, Pazi restoranın adı.
Güzel ama şeyleri geç geliyor.
Evet, yani lezzet olarak güzel ama bayağı geç geldi. Memnun değildik yani. Hani hatta son e, dondurma çocuklar tekrar istedi. Onu iptal ettik artık. Çünkü insan bir dondurmayı bir saat bekler mi ya? Zaten dondurma orada hazır tabak koyacaksın. Süslemeden fazla bir e, on dakika sürse. Ha, ay bekle bekle. O da yani
Biz çıktık, ondan sonra getirdiler.
personeller de çoktu yani. Az bir personel de değil. Diyesin ki personeli az da yetiştiremediler. Gerçekten yani e, lezzet olarak güzel, dekor olarak çok güzel. Ama
Dekorlar aşırı güzel.
evet ama personeller çok yavaş ve dikkatsiz yani.
Hadi yeni işe girmişler.
Evet. İşte. Neyse. Gittik hemen. Geldik. Biraz dolaştık çarşıda. Sonunda sıra geldik. Eşim dedi türlü yapın. Yani daha doğrusu ben dedim ne yemek yapayım, o da dedi varsa türlü yapın. Ben dedim malzeme o zaman getir kendinle. Çünkü o dükkan için gidecekti. Bir de öyle değil. Bir de anne bu <laughs> şey patlıcan kebabı değil.
Ha.
Evet. Bunları böyle doğrayacaksın. Ha şöyle mesela anne sana göstersin. Şöyle. Tamam. Bu patlıcan kebabı değil. Bir de o gün bana yardım etti patlıcan kebabı yaparken aynı o tarz <laughs> doğruyor.
Ana böyle değil mi? Küçük küçük.
Hı? Ha şöyle. Uzun ha öyle. Ha. Ben fazla türlü e, küçük küçük doğramayı sevmiyorum. Ölmesin. Hani çok ufak doğrarsanız ölüyor. Ha böyle. Öyle.
Çok hızlısın.
Anladın? Anne yılların ustası artık. Tecrübe.
Şöyle yapacağım. Ortadan küçük.
Dikkat edelim.
Patatesi fazla koymak istemiyorum.
Ben sandım ki bir şey yapacağız.
Çocuklara yeter. Ee, kardeşim de yok. O da bugün bir arkadaşın düğünü vardı. O tarafa gitti. Orada da artık gelmez yani büyük ihtimal orada. Amcam güle yakın oraya gider. O yüzden çocuklara bu patates yeter. Doğrasana. E, neye bakıyorsun?
Hadi böyle şey yapacak bu.
Dikkat et.
Ama çok kalın oldu.
Ha böyle. Ha böyle. Hı. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Sizler de kızların eline veriyor musunuz artık işleri? Ee, benim kızım on yaşında. Ben on yaşında her işi yapıyordum. Tabii ki o zamanla bu zaman aynı değil ama yine de diyorum bilsin. Yani şimdi de derler ya ağaç yaşken eğilir. Eğil, eğilir. Ya. O yüzden valla veriyorum. Bilsin, yapmasa yine yapmaz. Öğrensin ama. Böyle biz doğrayalım. Arkadaşlar yemeği çıkardım. Yemek hazır. Buhar üzerinde. Şimdi hemen şöyle ekmekler almıştım. Böyle ben buzluktan buzlukta alıyorum. Buzluğa atıyorum. Sonra hem fırına sıcakken atıyorum. Hemen iki dakikada pişiyor. Bu ekmekler güzel oluyor. Özellikle de hafta sonları çok alıyorum. Misafir gelirse, şu olursa evet, pratik oluyor. Şimdi bunları da böyle bir sıcak sıcak atayım fırına. Böyleler arkadaşlar. Bu arada hmm, vegan, yani şurada yazıyor vegan. Evet, tadım da çok güzel oldu. Yani türlü. <laughs> Şöyle bir çekeyim size. Böyle. Artık olmadı, dolabın içine girmeye karar verdi herhalde.
O dolapta yaşa.
Kedi kedi, evimizin kedisi.
Dolapta yaşa, sana gel e, yatak da var.
Havin sen orada ne yapıyorsun?
Yaşa.
Sen ne arıyorsun orada Havin? Abla seni indirsin indirsin.
Kiralık on beş lira.
Sandalyeyi de önüne get- almış. Artık dolap, buzdolabın kapısını, kapısını açacağım, önüne de otursunlar böyle önünde. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne?
Merhaba arkadaşlar. Ay, beyaz elbise giymeyi hiç istemiyorum ama bazen seviyorum da vazgeçemiyorum. Kısa hemen şeye gittim. Ee, hemen e, Kaufland'a gittim. Tenceremi de yıkadım, hazırladım. Baktım sütüm bitmiş, hiç sütüm kalmamış. Hemen dedim gideyim. Bugün cumartesi çünkü. Ee, yarın da yoğurt hiç yok. O yüzden dedim hemen süt bugün alayım, mayalayayım. Sütleri balkona indirdim. İki karton aldım. Ah, on iki, on iki herhalde. on iki litre, on iki litre aynı. İki karton aldım. Ay ay. Gitmişken tabii ki alışveriş de yaptım. Vallahi hemen ev halimle gittim. Sadece pantol giydim gittim. Ee, şöyle iki tane domates e, tanelisi yetmiş dokuz sente düşmüştü. Hani bugün cumartesi olduğu için, akşamüstü olduğu için her şey Angebot'taydı. Zaten bir şey de kalmamıştı fazla. Şöyle bir patates aldım. İndirimdeydi o. Patatesim de az. Şöyle çocuklara bir kavun aldım. Şöyle bir gurkun aldım. Komşu turşu. Şöyle bir tuz aldım. Evde tuz başka yok yedek.
Şarjı da alamıyorum.
Bu da ne takalı.
on iki sıfır.
Şöyle bir yeşil zeytin aldım. Böyle Nescafe aldım. Üçü bir, bir arada. Kendime.
Çok seviyorum.
Angebot'taydı. Şöyle bir kabartma tozu, bir vanilyacık aldım. Bunlar bu arada ucuzları. Yani bilmiyorum. Ara sıra kullanıyorum. Bir fark görmedim gerçekten. Ee, şöyle iki kilo bunu aldım. Bir salatalık aldım. Bunlar da indirimdeydi. Ee, Kaufland'ın kendi markası mayoneze ve ketçap. Bunlardan aldım. Şöyle bir şeyle reyhanlı bir e, reyhan değil. Evet, reyhanlı no, naneli e, domates sosu aldım. Basilikumlu. Şöyle bir tane mascarpone aldım. O da Angebot'ta indirimdeydi yani. Dükkan için dedim lazım olursa dükkana işimi götürür. Çünkü dükkanda kullanıyorlar. Şöyle bir de havuç çok seviyorum. Havuç aldım. Şöyle bayağı yine bir muz aldım. Bayağı. Şimdi Havin aldı. Unuttum. Yer için biraz sonra. Öbür için.
Göster.
Bresila istedi. O da yoktu. Bunu aldım.
Dostlar
Hmm. İki tane soğan aldım. Tanesi yirmi senti bu arada. Bugün cumartesi, her şey Angebot'ta. Şöyle bir tane e, tavuklu, pe-, e, biberli ve hmm, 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 hmm. E, ve naneli şey aldım. Salam. Galiba dört tane. Dört tane çıkar. Şöyle şu şekil. Ekmek aldım. <laughs> Bunlar vardı. <laughs> Gerçekten bir şey kalmamıştı. Bulaşık deterjanım bitmişti. Onu aldım. Böyle. elli sekiz tanesi sekiz euroya düşmüştü. on eurodan sekiz euroya. Ama bunun e, her şey içinde yani. Sıvı jeli, parlatıcısı, deterjanı her şey içinde. Bunlar güzel oluyor. Şöyle e, şekerli ekmek aldım. Tost ekmeği aldım. Hivda bunu seviyor, Bilal bunu seviyor. İkisini de aldım. Kiri peynir aldım kahvaltılık. Şimdi çocuklar okulda bunu seviyor. Bayağı aldım. Bir buçuk euroya düşmüştü şeyi, paketi. Normalde iki buçuk euro, işte üç euroya yakın. Onu aldım. Böyle iç çamaşırlar düşmüştü üç euroya. Ee, Tchibo bölümünde, Kaufland'da. Ve gerçekten Tchibo, Tchibo'nun elbiseleri, penyeleri çok güzel. Seviyorum yani ben. Bunları Bilal'e aldım. Yeşil ve beyaz. Bunu da Havin'e aldım. yüz on Havin'e, yüz yirmi sekiz Bilal'e. Öyle. Kendime de iki tane tişört aldım. Bilmiyorum, günlük giymek için hoşuma gitti. Ee, sekiz euroya düşmüşlerdi. Şöyle. Kol detayında sadece danteli var. Başka sade yani, şöyle şu şekil. Bu rengi bilmiyorum, hiç fazla giymedim. Bakalım. Bir de şöyle bir tane lacivert aldım. Biraz göbekli olduğum için şey kısmı, göbek kısmı fırfırlı. Dedim belki biraz kapatır. Bu da sekiz euroydu. Tchibo'da ben böyle şeyleri de seviyorum. Yani penyesini, böyle penyesi hoşuma gidiyor. Ee, kaliteli, özellikle eşofman takımları, çocuklar için iç çamaşırı falan çok güzel. Evet, bu alışverişim de yüz bir euro altmış beş sent tuttu yani. Şöyle. Yani şöyle görünüyor mu bilmiyorum. yüz bir euro altmış beş sent. Yani Rabbim güle güle yemeği nasip etsin. Rabbim olmayana versin. Böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Vallahi yoruldum gerçekten. Yemek yedik. Ondan sonra hemen buraları toparladım. Alışverişe gittim. Ay vallahi yorucu geçiyor gerçekten. Eşim de arkadaşlarıyla dışarı çıktı. Bugün izinli. Biraz o da dışarı çıktı. Ben eşim zaten yoğurdumu kaynatırım, sütümü mayalarım. Buralara yerleştiririm eşyaları. Ondan sonra gün biter benim için. Bir otururum artık. Eşim gelir, bir çay içeriz. Ondan sonra yatarız yani. Öyle. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.